Hoş geldiniz hocam.
Ahmet Bey, tekrar hoş geldiniz. Sizi gördüğüme sevindim. Sizi gördüğüme sevindim.
Şimdi konuşmalarını yapmak üzere üniversitemiz rektörü Profesör Doktor Sabri Orman'ı buraya davet ediyorum. Buyurun hocam.
Muhterem hocam, Fuat hocam, muhterem Nevzat hocam, mütevelli heyetimizin sayın başkanı ve üyeleri, TMSF başkanımız, değerli mesai arkadaşlarım, akademisyenler, muhterem davetler, cümlenizi hürmetle selamlıyorum.
Bu <clears throat> salonun, son konferans salonunun son zamanlarda şansı bir açıldı, bir açıldı. Burada son derece <clears throat> değerli konuşmacıları misafir etmeye başladık. Ve çizgimiz yukarıya doğru seyrediyor. Bu konferans salonu bir bakanı misafir etti 2 ay kadar önce. Geçen ay mikro kredinin kaşifi diyelim ve fakirlerin, yoksulların bankacısı diye ünlü olan Nobel Barış Ödülü sahibi Muhammed Yunus'u misafir etmiştik. Harika bir misafirdi. Bence bu salonun tarihinde yeri olan misafirlerimizden birisiydi. Biraz önce dedim ki çizgimiz yukarıya doğru seyrediyor. Hakikaten öyle. Profesör Doktor Fuat Sezgin hocamızı burada misafir etmek bizim için umamayacağımız kadar büyük bir imkandır. Fakat şu anda realite haline gelmiştir. Bundan dolayı son derece mutluyuz. Fuat Hoca'nın kısa bir biyografisi okundu. Ben biraz farklı bir açıdan bakmayı deneyeceğim. Ben hocayı bizler için, hatta bütün insanlık için Allah'ın bir lütfu olarak telakki ediyorum. Bir kere yaptıkları ile bunu söylemeyi hak ediyor. Hoca bilim tarihinin yeniden yazılmasını gerektirecek çalışmalar yaptı. Hoca bir takımın yapabileceği çalışmaları, insanın havsalasının alamayacağı çalışmaları yaptı. Yani olamaz diyebileceğimiz şeyler realite haline geldi. Fakat hocanın bize sağladıkları kadar Bence bunun gerçekleşme yolu da, tarzı da önemlidir. Biz aslında bu ne kadar sitayişle bahsedilse yeterince hakkı verilemeyecek olan başarıyı engellemeye çalışmıştık. Hoca bir üniversite öğretim üyesiydi ve biz onu üniversiteden atmıştık. Bu şu demektir: hoca faaliyetlerine devam etmemeliydi bize göre. Fakat bazen hayatta enteresan şeyler olur. Bunlardan bir tanesi de kahırdan lütfun doğmasıdır. Hocanın örneği tam manasıyla bir kahırdan lütuf doğması olayıdır. Biz hocayı üniversiteden atınca yabancı ülkeler, ama bunlardan hocanın tercih ettiği olarak Almanya ona kucağını açtı ve hoca belki de burada hiçbir zaman bulamayacağı iyi şartlar altında çalışma imkanı buldu. Bunun için bize teşekkür etmesi gerekmez. Bizim niyetimiz onun teşekkür edeceği bir şey yapmak değildi. Dediğim gibi biz kahrettik ama netice lütuf oldu. Bunu söylemek isterim çünkü bireyler kadar cemiyetlerin de kendi yaptıklarının bir muhasebesini yapmaları beklenir. Ders çıkarmaları gerekir ve gerekirse vefa göstermek kadar insanlardan özür dilemesini de bilmeleri gerekir. Fuat Hoca esas itibariyle bir bilim tarihi hocasıdır ya da alimidir. Fakat Fuat Hoca'nın alimliği çok ilginçtir kanaatime göre. Hoca bilim tarihinin yeniden yazılmasını gerektirecek çalışmalar yaptı. Bu yeterince önemlidir. Bir dönüm noktası teşkil edecek çalışmalar yaptı. Çığır açıcı çalışmalar yaptı. Bu önemlidir. Fakat genellikle akademisyenler teorik kalmakla eleştirilir. Denir ki yaptıklarının, ettiklerinin, çalıştıklarının, araştırmalarının hayatla çok fazla ilgisi yoktur. Belki de hayatla irtibatını kurmanın en zor olduğu alan tarihtir. Fakat hoca bir başka inanılmazı gerçekleştirdi ve tarihi uygulamaya soktu. Tarihçilerin en bilinen metotlarından bir tanesi İngilizce ifadesiyle reconstruction'dır. Yani üzerinde çalıştıkları geçmiş zamandaki olayları zihnen yeniden kurgulamak, yeniden yaşamak ve onları o haliyle yazmaktır. Şüphesiz hoca bilim tarihini, özellikle İslam bilim ve teknoloji tarihini zihnen yeniden kurguladı, tahmin ediyorum. Şimdi biraz da test etmek için söylüyorum. Fakat hocanın en ilginç tarafı o tarihi yeniden yaptı. Somut olarak, müşahhas olarak yaptı. Ve bu önce Frankfurt'ta bir müze halinde ortaya çıktı. Daha sonra da bu müzenin bir başka versiyonu İstanbul'da hocanın ifadesiyle bu binanın çok da uzağında olmayan bir yerde Gülhane Parkı'nın içinde bir yeni versiyonu açıldı. Bu müzeyi hocayı Frankfurt'ta ziyaret ettiğimizde henüz ziyaret etmemiştik. Açılacağını duymuştuk fakat doğrusu açıldığını duymamıştık. Onun için ziyaret etmemiz de mümkün olmamıştı. Bunu hocaya söylediğimiz zaman son derece mahcup olduk. Bizim bu kadar yakınımızdaki bir yerde bu kadar önemli bir müze açılıyor ve biz onun farkında dahi değiliz. Fakat hocaya o zaman söz verdik, dedik ki İstanbul'a döner dönmez ilk işimiz gidip müzeyi dolaşmak olur. Biz döndük, gidip ev ödevimizi yaptık. Ben müzeyi daha önce Frankfurt'taki versiyonunu dolaşmıştım, biliyorum. Ama İstanbul'daki şubesini de ya da versiyonunu da dolaşmış olarak şimdi konuşuyorum. Size şöyle diyeyim, bu öyle bir şeydir ki insanın ah olsa ama olamaz ki dediği bir şeydir. İşte ah olsa ama olamaz ki dediğimiz şey iki şubesiyle, Frankfurt şubesiyle ve İstanbul'daki versiyonuyla buradadır, bir realite haline gelmiştir. Bu mucizevi bir şey, inanılmaz bir şey ve ben şuna inanıyorum, herkesin Bu müzeyi orada ya da burada mutlaka gidip görmesi gerekir. Bunun önemini şöyle ifade edeyim. İnanıyorum ki o müzenin kapısından giren, ziyaretini tamamlayıp o müzenin kapısından çıktığı zaman artık girerken ki adam değildir ya da hanımefendi değildir. Dönüşmüş olarak çıkar. Bu kadar önemli bir yerdir burası ve herkese de gidip o yeri mutlaka görmelerini tavsiye ediyorum. Çok özür dilerim. Ben konferansçı ben değilim, şüphesiz. Fakat burada hocayı ziyaret etmenin heyecanı da insanı konuşturuyor. Beni bağışlayacağını umarım. Birkaç şey daha söyleyerek sözlerimi bitirmek istiyorum. Hoca tabii ki tarih çalışıyor. Dediğim gibi iki anlamda tarihi uygulamaya sokmuştur. Fakat bekliyorum ki hoca bu iki faaliyetin bir de teorisini bize sunacaktır. Yani İslam bilim felsefesinin bir kompakt tarihini de hocadan, teorisini de hocadan bekliyoruz. Biz İslam bilim felsefesini de hocadan bekliyoruz. Eğer zaten varsa hoca cehaletimi bağışlasın ama bildiğim kadarıyla henüz bu manada hocanın bir eseri yok. Hoca böyle bir eser vermek için her şeye sahip. Sanıyorum sadece bir senesine ihtiyaç var. Bir seneden sonra biz bu yaptıklarının, tarihin, uygulamanın bir de teorisine sahip olabiliriz. Şunun için biraz edepsizlik yaparak konuşuyorum. Bu İslam bilim felsefesini hocadan daha iyi yapacak az insan vardır ve bu fırsatın kaçmamasını temenni ediyorum. Aynı zamanda dua ediyorum. Benim hocaya karşı özel bir sempatim var. Biraz da onun şimdi ferah gönülle başardığını söylediğimiz derdi benim de kendi çalışmalarım esnasında paylaşmış olmamdır. Ben de İslam iktisadi düşünce tarihi çalışıyordum ve benim doktora tezim de Gazali'nin iktisat felsefesiydi. Eğer ben hocayı da ilk olarak zaten bu çalışmalar esnasında tanıdım. Önce Brockelmann'ı tanıdık. Onun eserinin kısaltılmış ismi esas isminden daha meşhurdur. GAL şeklindedir. Aynı şey hocanın çalışması için geçerlidir. Hocanın da eserinin Baş harfleri kendi esas isminden daha ünlüdür. Hocanınki de G-A-S, Gas diye bazen okunur. Gas, ben Almanca olmadığı için söylesem münasip kaçmayabilir. Fakat esas isminden Gas kısaltılmışı G-A-S çok daha ünlüdür. Gas'la da ben bu süreç içinde tanıştım. Bunlar öyle eserlerdir ki Doğu dünyasının konularıyla çalışan hiç kimse onları masalarının üzerinden ya da ellerinin ulaşabileceği bir mesafeden eksik edemez. Orada olmak zorundadır. Vazgeçilmez başvuru eserleridir. Bunun bir şeyi hocanın üzerinde çalıştığı saha daha talihli bir sahadır. Benim üzerinde çalıştığım saha sosyal bilimlerin tarihi idi. Ve ilginç bir şey, hangi bilim tarihi, sosyal bilim tarihi eserine baktıysak şöyle bir şey. Eski Yunan'la başlıyor, Orta Çağlar'da halka kopuyor, sonra Rönesans ve Reform'la yeniden başlıyor ve günümüze kadar geliyor idi. Orta Çağlar kopuktu, yoktu. Mesela Bertrand Russell'ın Batı Felsefesi Tarihi adlı bir ünlü eseri vardır. Ona baktığınız zaman şöyle der. Der ki Saint Augustine ile Saint Thomas arasındaki dönemde kayda değer hemen hemen hiç kimse yoktur. Felsefe tarihi bakımından. Bunun çok daha ünlü bir örneğini bir iktisadi düşünce tarihçisi verir. Bu Joseph Schumpeter'dir. Schumpeter'in iktisadi düşünce tarihçileri tarafından kendi İncil'leri diye şey yapılan veya da Kitab-ı Mukaddesleri diye kabul edilen çok ünlü bir eseri var. History of Economic Analysis diye bir kitap. Orada şunu der. Der ki eski Yunan'dan bir vakte kadar iktisadi düşünce vardır. Daha sonra kesilir ve Rönesans reformdan itibaren yeniden başlar. Aradaki dönemi şimdilerde artık çok ünlü olan bir ifadeyle ifade eder. Ona The Great Gap der. Büyük boşluk. Arada çok büyük bir boşluk vardır. Tarihte aslında kesinti yoktur.
Sadece odaklandığınız yerde kesinti olabilir. Büyük boşluk Avrupa kıtasıyla sınırlı bir boşluktur. Dünyanın geri kalan kısımlarına bakıldığı zaman boşluk yoktur. Bu büyük boşluk manzarasının geçerli olmadığını en müdellel haliyle bize Profesör Fuat Sezgin hocamız göstermiştir. Kendisine bu bakımdan şükran borçluyuz. Hocamızın bugünkü konuşmasının adı Bilimler Tarihi açısından bugünkü Türkiye'ye bakış. Ben bu vakte kadar hem kendisinin sabrını hem sizlerin sabrını zorlayarak söylemeye çalıştığım potansiyelle bu konuda neler söyleneceğini son derece merak ediyorum. Bilimler tarihi açısından hakikaten bugünkü Türkiye nasıl bir manzara arz ediyor? Sizleri ve hocayı daha fazla bekletmeden hocamı kürsüye davet ediyorum. Hocam buyurunuz.
Efendim, burada bakalım. Öyle burada teşekkür ederim. Hayır, hayır. Olur. Yorulursan yok. Sayın Rektör, iltifatkar sözlerinize teşekkür ederim. Bana değerli misafirlerin huzurunda, ki onların arasında benim dostlarım, arkadaşlarım da vardır, konuşma fırsatını vermekten dolayı, vermiş olmanızdan dolayı size teşekkür ederim. Sevincim ve saadetim çok büyük. Size bilimler tarihi açısından bugünün Türkiye'sine bakış diye bir konuşma sunacağım. Bundan 400 yıl öncelerinde Türkler daha coğrafi bakımdan dünyanın en büyük devletlerinde bulundurdukları bir sırada Avrupa'nın bilimde ve teknolojideki üstünlüklerini hissetmeye başlamışlardı.
Bu üstünlük duygusu öbür tarafta da aynı kuvvetle görülüyordu. Yani Avrupalılarda. Ama ne Türkler ne de onların Avrupalı çağdaşları bu üstünlüğün nasıl gerçekleştiğini, bunun neden kaynaklandığını biliyorlardı. Daha doğrusu onun bir başlangıç değil, büyük bir üstün geçmişin yaşantısı olduğu inancındaydılar. Ne üstünlük durumuna gelenlerin ve ne de bunu görmeye başlayan Türklerin bu geçmişi araştırmaya girişmelerinin şartları ve gerekleri o zaman içinde düşünülebilirdi. Her iki tarafta da her şeyden çok fenomenin tarihi değil de aktüel görünüşü ilgilendiriyordu. Her iki tarafı da evet, bu üstünlük realitesinin oldukça geliştiği sıralarda daha kesin bir ifadeyle belirtmek istenirse 18. yüzyılda kendini Avrupa'da göstermeye başlayan ilk ilim tarihçiliği çabalarında Rönesans diye adlandırılan bir dünya görüşü ortaya çıktı. Bu görüş, bilimleri Avrupa'nın Orta Çağ'daki 12. yüzyılın eşiklerinden 16. ve 17. yüzyıl sahnesine çıkaran birkaç yüzyıllık uzun gelişme merhalesini Yunan bilimlerini tanıma, benimseme ve özümleme sonucu olarak görüyor ve tanıtıyordu. Bu sadece his ve temayüllerin dikte ettiği ve gerçeğe dayanmaktan çok uzak olan ve bugüne kadar esas karakter ve tutumunu değiştirmemiş bulunan bilim ve medeniyetler tarihçiliği devam gelmekteyken daha 19. yüzyılda ortaya çıkan hümanist bir anlayışın temsilcileri Avrupa'da gözleri gittikçe daha çok kamaştıran bilim ve teknolojik kalkınma yapısının İslam dünyasına uzanan temeller üzerine kurulduğu gerçeğini savunuyordu.
Bu cereyanın kendilerine şükran borcu altında bulunduğumuz tanınmış öncüleri arasında Almanlardan Johann Gottfried Herder, Johann Wolfgang von Goethe, Alexander von Humboldt bulunuyorlardı. Tabiatıyla bu cereyanın tabiatıyla onlar İslam bilimlerini ve onların önemini esas kaynakların etüdüne dayanarak değil, bazı Latince çeviriler aracılığıyla tanıyorlardı. Bu kaynaklara kavuşmaya karşı duyulan büyük isteği Goethe şu şekilde dile getiriyor. Bu, şöyle söylüyor Goethe, bu harikulade düşüncelerin meyvelerinden, yani İslam kitaplarındaki, İslam dünyasının kitaplarını kastediyor. Bu harikulade düşüncelerin meyvelerinden nasibimizi almak istiyorsak, kendimizi doğuya kavuşturalım. Onun kendisinin bize gelemeyeceğine göre. Tercümeler bizi sürüklemek, bize kılavuzluk etmek açısından paha biçilmez değerde olabilirler. Ama kitaplardaki dil, dil olarak ilk rolü oynuyor. Bu hazinelerin kaynaklarını aracısız tanımayı kim istemez ki? Goethe'nin bu muhteşem sözünü ben Gülhane Parkı'ndaki müzemizde bir panelde sadece Türklere değil bütün dünyaya tanıtmaya çalışıyorum. Goethe'nin arzuladığı kaynakların etüdü en geç 18. yüzyılda başlamıştı. 19. yüzyılın ilk yarısında Fransa'da Ernest Renan, felsefe alanda baba oğul Jean-Jacques Sediou, Amélie Sediou, bunlar 50 sene, 60 sene çalışıyorlardı. Arapça, Farsça kitapların Bibliothèque Nationale'deki araştırmalarına dayanarak her gün Müslümanların yeni bir problemini buluyorlar.